Bugün tek başıma Frrefire oynayacağım. Kardeşim yok. Bu videoyu biraz erken çekiyorum sabah. Arkadaşlar. Takım çarpışması oynuyorum gene arkadaşlar. Geçen videolardan bildiğiniz gibi bilgi vermiştim. Kardeşimle YouTube'da yeniyiz arkadaşlar. Yani çok da şey değil yani. Kardeşimin kanalında açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan bakıp abone olabilirsiniz. Videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama arkadaşlar şunun arkasına geçelim. Hayır hayır hayır, ölme. Ölme be, ölme. Yanlışlık yaptık arkadaşlar. O da onun şu çitlerin arkasına geçecektik ki beraber arkadaşımız silahı yok mu? Ölecek bu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 elde şimdi yenecekler galiba bizi. Rakiplerimiz güçlü galiba. Evet, iyi 1-1 şu anda. İlk roundu biz yenmiştik. İkinci 1-1 şu anda. XM8 alacağım. Arkadaşlar bir de burası dükkan. Paranız da yettiği kadar. Şöyle altta denge diyor hemen çantası senin üstünde. Oradan paranızın yettiği kadar alabiliyorsunuz yani bakın. Açık olanları alabiliyorsunuz, kapalı olanları alamıyorsunuz. Evet, buraya birisi silah bırakmış. Deagle almışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunda sizin favori silahınız ne? Hayır. Abi çok çabuk düşüyorum ya. Evet arkadaşlar, dedim bu oyunda sizin favori silahınız ne? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim favori silahım XM8. Adamın yanına doğru gideyim. Hadi ben nereden ateş ettiler, yandan mı? Göremedim arkadaşlar ya. Şu anda 1-1. Evet, bu adam iyi oynuyormuş galiba arkadaşlar. Bizi birinci yapacak galiba. Evet, şu anda 3 kişi var bizden. Bu sadece bu değilmiş. Bu, bakayım arkadaşlar. Ölüm varmış. Bu varmış. Ama biz bu adamı izleyelim arkadaşlar. Bu adam iyi oynuyor. Bir de arkadaşlar şuradan takım arkadaşınız iyi oynuyorsa böyle like atabilirsiniz. Ben bu adamı like attım. Şu yanındakilerden de istek atabilirsiniz oyunda. Başka oyunlarda oynamak için davet atabilirsiniz arkadaş ekleyip. Şu an ne oluyor?
Evet arkadaşlar, bunu izleyelim şimdi. Şu anda onlardan bir kişi var arkadaşlar. O da düşürdü bunu. Pompalıyla. Hadi gelin buraya çabuk. Ve yendik. Öldürdüler arkadaşlar. Şu anda 2-1 mavi olanlar biziz. Ben öldüm bir tek ya bizim takımdan. Olmaz ki böyle ya. Bunlar çok iyi oynuyorlar arkadaşlar. Benim dengeli takım yok muydu ya? Panda. Panda almışlar arkadaşlar. Bu da benim kedim arkadaşlar. Bay Giblo. Şuradan yukarı çıkalım bir hemen. Panda var burada. Panda. Buraya çıktım ki beraber birbirimizi koruyalım arkadaşlar. Sırayla ateş ediyoruz. Arkadaşlar sürekli dediğim gibi bu oyunda takımca gezmeniz çok daha iyi olur bizim için. Hiç yani kolay bir şekilde ölmezsiniz. Ay aşağı düştüm. Evet, burada bir tane adam var. Hayır hayır hayır. Ölmedim arkadaşlar, iyi. Şimdi şu adamın silahlarına bakacağım. Lootları karıştırın arkadaşlar, öldürdünüz adamları. Evet. Evet, yendik, öldürdüler bizimkiler arkadaşlar. 3-1 oldu arkadaşlar şu anda. Evet. Bir tane zırh alalım. Zırhımız yok. Şuradan. Bir iki tane siper bombası alalım. Yani kendimizi savunmak için arkadaşlar. Bakın iki tane yeter ya. Tamam. Arkadaşlar. Evet, bunu buraya kim attı ya? Bazen burada adam varmış. Aa, sıkamadım ki ya. Böyle hiç olmaz ki. Hayır, hayır, hayır. Adamsın be. Kral 7 7 beni kurtar, beni panda. Pandası. Beni kurtarsana. Arkadaşlar yaptığını gördünüz mü? Beğendim mi? Beğendim mi yaptığını? Beni kurtarmadı.
Arkadaşlar bazen böyle olabilir yani, takım arkadaşlarınız sizi kurtarmayabilir. Böyle insanlar var gerçekten. Şu anda bizden iki kişi, onlardan iki kişi var. Kimin ince iş belli değil şu anda arkadaşlar. Evet. Aha, diğer orada, diğer orada, sık sık sık. Evet geldi bunu indirin, çabuk indirin. Galiba böyle kaybedeceğiz. Hayır hayır, ölme. Diğerini izleyelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu oyunu öyle çok sevenler var ki. Evet galiba yeniyoruz. Yeneceğiz galiba. Bak iyi oynuyor. Canı çok az kaldı arkadaşlar. Saklanması gerekiyor. Ve geldi bam. Hayır arkadaşlar, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, çok çabuk bitti oyun. Ben oynayamasam da takım arkadaşlarım gerçekten iyi oynamış. Evet arkadaşlar. Şimdi burada tablo gösterecek, bakalım kim. Hadi bit bit bit. Evet. Ben bir leş almışım arkadaşlar. Adam 9 leş almış, 7 up. Nasıl bir isim ya? Ryan 2 leş almış. Ölüm 47 1 leş almış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçtik. Ben anlamıyorum ki bunlar bana nasıl şimdi canım çok fazla gidiyor arkadaşlar. Hayır arkadan geldi. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar hem oradan hem buradan sıktılar ya. Evet benim takım arkadaşım geldi. Beni kurtar. Hayır. Flash mısın sen? Arkadaşlar şu anda bizden iki kişi kaldı. Şurada görüyorsunuz, şurada mavi 2 olan. Yani diğer tarafta da 4 tane, 4'ü dolu 4 tane oluyor yani. 4 tane adam var şunlardan. Evet bizim adam da bir delilik yaptı. Gizli adam daldılar. Kim kim öldürse. Evet öldük. Çok güzeldi. Şuradan bir şunu alalım. Açık olan bir tek bunu alabiliyordum arkadaşlar ya. Bakalım bunlar ne almış. Bu da ne almış? 1094 almış. Birisi Deagle aşı. Evet şu koşan Deagle almış. Bu da P90 almış arkadaşlar.
Evet, yukarıya çıktılar. Evet. Ay. Hayır. Nasıl ateş ettiler? Kafamı çıkartamıyorum arkadaşlar. Sanırım şurada biri var. Kaldır diyor. Lan. Nereden ateş ettiler? Arkadaşlar takım arkadaşım kaldırırken ben göremedim ki bana. Buradan nasıl bizi öldürebilirler arkadaşlar? Evet, buradan istediğim XM8 aldım ve param bitmemiş ya. Şunu alalım bari. Bir tane kask alabildik arkadaşlar. Silahımız çok pahalı. 2000 lira. XM8 aldım. Bu Thompson almış. Bu Scar almış arkadaşlar. Bu gene mi Deagle aldı ya? Yo, Deagle almış. AK almış. AK-47. Namı diğer keleş. Şurada biri var sanki. Evet, biri var. Bu çatıda. Ay yani neden? Aha. Ay. Böyle olmaz ya. Gel çabuk evin içine gel. Beni kurtar. Ya sık şuna ya. Ya arkadaşlar. Aynı silahtan onda da vardı ama o ben önce görmüş. Öldüm. Evet, burada birisi var. Evet, yenildik. Çok güzel oynuyoruz. Kimi zaman yenmek var arkadaşlar. Kimi zaman yenilmek. Bunun için hiç üzülmüyorum. Şu anda. Gerçekten. 800 lira param var. Bir dahaki elle silah alabilirsem, böyle çevirirsek arkadaşlar. Onun için iki seviye yere kaldım. Hadi alan. Açıldı şimdi. 2 saniye bitti. Arkadaşlar ben bu haritayı hiç sevmem zaten. Burada kesin öleceğiz. Yani burada yenmeme imkan vermiyorum. İlk gördüğümü ateş edeceğim hemen.
Evet, buradan mı çıkıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bana pusu kurmuşlar. Hayır hayır. Arkadaşlar sıkamadım ama bak iki kişi sıksaydım ölecekti o arkadaşlar, emin olun. Canları çok azaltmıştım. Evet, bu ne yapıyor? Silah almamış. Bunu geçelim. Bu da burada. Sadece bizden iki kişi kalmış arkadaşlar. Neyse bunu izleyelim artık. Sanırım bu el öleceğiz arkadaşlar. Ya siz nasıl bir takımsınız? Hadi saldırın. Ya bizim diğer adam da öldü. Tek kaldı arkadaşlar bu adam. Takım güzel oynayamıyor. Yani ben de zaten oynayamıyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi öldük arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kötü bitti video. Öldük. Neyse arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olabilirsiniz kanala. Bir dahaki videoları haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.